Kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde gidecek pek çok yer ve genişlik bulur. Bu görmüş olduğunuz köprü belki de o kadar dik değildir. Şu anda Japonya'nın Matsue ilindeyim ve bu köprüyü yıllardır sosyal medyada görüp duruyordum. E gelip gerçekten kendi gözümle görmek istedim. Bu kadar gerçekten dik mi değil mi diye. Ve biraz sonra gidip onun tepesine tırmanacağım. Ve tırmanırken de bir yandan e, hicret konusunda Allah ne diyor ayetlerinde, kitaplarında bunları tartışacağım, konuşacağım. Eğer meraklıysanız bu videoda kalabilirsiniz. Biraz garip temalı, saçma bir video olabilir. Dikkat edin. Köprü güzel. Haydi gidelim. Evet, bu videonun iki tane konusu var. Birincisi Eshima Köprüsü. Şu anda gördüğünüz köprü. İkincisi de şu anda bir kum tepesindeyim, çöldeyim. Buradaki çölü de gezeceğiz. Aslında buraları gezerken e, hicret konusuna biraz değineceğiz. Bir de İsrailoğullarının çöldeki şikayeti konularını ele alacağız. Biraz önce, daha doğrusu e, öğlen vakti gezinirken Eshima Köprüsü'nün civarında yol çok gürültülüydü. Onun için doğru düzgün konuşamadım. Onun için şimdi burada oturacağım ve güzelce Hud suresini şöyle bir gözden geçireceğiz hızlıca. Bir yandan da yolu da görürsünüz işte. Sonra da trene atlayıp buraya geleceğim. Köprünün etrafı sanayi bölgesi. Hemen köprünün girişine de buraya bilgilendirme metni asmışlar bir tane. Köprü kocaman bir köprü, e, yoğunlaştırılmış betonla yapılmış çok sert bir köprü diye buraya da dik bir şekilde fotoğrafını da koymuşlar, o meşhur fotoğraflardan bir tanesini. E, burada yukarıda fark ettiniz mi bilmiyorum, Rusça yazılar var. Adamlar İngilizcesini bile yazmamışlar ama Rusçasını yazmışlar. E, bisikletinizden inin, bisikletsiz gidin burayı diye. Herhalde Rus bir turist bisikletle gitmiştir. Belki, bilmiyorum artık. Evet, köprümüz bu.
Çok da dik değilmiş. Kamyonlar rahatlıkla çıkıp iniyor demek ki. Tırmanalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, o zaman şimdi hem ekran kaydımızı açalım hem de bir yandan arkadan video dönsün dursun. Hud suresine bakalım. Hud suresinin en başından itibaren şöyle e, ilerleyen olmazsa şunlar düşman vesaire. yirmi beşinci ayette Nuh'u kendi halkına göndermiştik diye başlıyor. Ben sizin apaçık bir uyar, sizin için apaçık bir uyarıcıyım diyordu. Daha sonra Allah'tan başkasına kulluk etmeyin, ben sizin için yakıcı bir günün azabından korkuyorum dedi. Fakat insanlar, e, kafirler, önde gelenleri kafirlerin, biz seni kendimiz gibi bir beşer olarak görüyoruz dediler. Ve e, uymadılar, dinlemediler. Daha sonrasında Nuh'un bu arada e, bir ücret istemiyorum, benim ücretim yalnızca Allah'a aittir dediğini de hatırlayalım. Yani adam bunu söyleyerek bir kâr elde etmiyor. Onları iyi yola davet ederek. Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyor. Gaybı da bilmem. Yine ben meleğim de demiyorum. Hor gördüğünüz kimseler için Allah onlara hiçbir hayır vermeyecektir de demiyorum. İçlerinde olanı Allah daha iyi bilir. Böyle bir şey yaptığım takdirde zalimlerden olurum ben de diyor Nuh. Fakat e, Nuh'u dinlemiyorlar. Ve daha sonrasında Nuh'a şu şekilde vahyediliyor. Şu ana kadar iman etmiş olanların dışında senin halkından kesinlikle kimse inanmayacak. Onların yaptıklarından dolayı tasalanma. Bizim gözetimimizin altında vahyimizle gemiyi yap. Zalimler hakkında benden bir istekte bulunma. Onlar boğulacaklardır. Gemiyi yapıyorlardı. İnsanlar Hazreti Nuh'la dalga geçiyorlardı. Fakat daha sonrasında buyurdukları gibi artık tandır kaynadığında veya ne bileyim engindeki sular fışkırmaya başladığında her cinsten birer çift geliyor gemiye. Gemi dağlar gibi dalgalar arasında akıp gidiyordu. Ve Nuh burada bir kenarda bekleyen oğluna diyor, diyor. Oğlum sen de gel diyor. Gelmiyor. Dağa sığınırım, beni sudan kurtarır diyor. Nuh'la beraber gelmek istemiyor. Nuh'tan sonraki kişi Hud. Bizim suremizin konusu olan kişi. Ad halkına da kardeşleri Hud'u gönderdik deniyor. De ki, ey halkım, yalnızca Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Siz bu tutumunuzla iftira etmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Ve aynı şekilde sizden bir ücret istemiyorum, yalnızca Allah'a aittir ücretim diyor. Bu da karşıda ey Hud, bize kanıt içeren bir bilgi getirmedin. Biz senin sözünle ilahlarımızı terk edecek değiliz diyorlar. Ve daha sonrasında Buyruğumuz gerçekleşince Hud'u ve beraberindeki iman edenleri bizden bir rahmetle kurtardık. Onları şiddetli, çok ağır bir azaptan kurtardık. İşte Ad halkı Rablerinin ayetlerini inkar ettiler ve Resullerine isyan ettiler. İnatçı zorbanın her buyruğuna uydular. Bu dünyada da kıyamet gününde de lanete tabi tutuldular. İyi bilin ki gerçekten Ad halkı Rablerine nankörlük ettiler. İşte böyle yok olup gitti Hud halkı Ad. Sonrasında Hazreti Salih'ten bahsediliyor. Semud halkına da kardeşleri Salih'e Salih'i gönderdik deniyor. Allah'a kulluk edin. Fakat Salih'e de aynı şekilde söylüyorlar. Sen bundan önce aramızda ümit besleyen biri, besleyen biriydin. Şimdi atalarımızın kulluk ettiklerine kulluk etmekten bizi vazgeçirmek istiyorsun. Ve biz gerçekten de senin bizi çağırdığın şey hakkında ikilem içindeyiz, kaygılanıyoruz dediler. İkilem hakkındaki halk en son Allah'ın dişi devesiyle alakalı e, buyruğu dinlemiyorlar. Onu kesiyorlar. Sonrasında yurdunuzda üç gün yaşayın deniyor ve sonrasında yargı gerçekleşiyor. Üç gün önemli bir uyarı. Benzer üç gün Hazreti Yunus'ta da var, Hazreti İsa'da da var. Ve sonra bir çığlık yakalıyor, yurtlarına diz çökmüş olarak sabahlıyorlar. Semud halkı yok olup gidiyor. Ve bizim hicret konusunda örnek e, alacağımız kişilerden birisi İbrahim. Elçilerimiz İbrahim'e haber vermek için gelip selam dediler. Selam dedi ve hemen gidip kızarmış buzağı getirdi. Ona ellerini uzattılar, uzatmadılar. İshak müjdelendi. Daha sonrasında İbrahim'in korkusu geçip bu müjde kendisine verilince Lut halkı hakkında bizimle tartışmaya başladı. Küçük bir pazarlık mı diyelim, tartışma diyelim. Çünkü İbrahim çok yumuşak huylu, yufka yürekliydi. Allah'a gönülden yönelen biriydi. Ve İbrahim'e şöyle deniyor. Ey İbrahim, bundan vazgeç çünkü Rabbinin takdiri kesindir. Onlara gelecek azap engellenemez. Kime gelecek azap? Lut kavmine gelecek olan azap. Ve sonra bu elçiler Hazreti Lut'a varıyorlar ve Hazreti Lut da e, onları karşılıyor. E, halkını yine uyarıyor. Elçilere ilişmemeleri konusunda. E, fakat halkı dinlemiyor. Ve Hazreti Lut şu şekilde bir şey söylüyor. Önemli bir e, söz bu. Keşke size karşı bir gücüm olsaydı veya sağlam bir kaleye sığınabilseydim dedi.
Hazreti Lut'un sığınacağı bu kale aslında Allah'ın kendisi. Ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz dediler. Onlar sana dokunamazlar. Ailenle birlikte gecenin bir bölümünde hemen yola çık. Ve Hazreti Lut'a da bir hicret emri veriliyor. Hanımın hariç hiç kimse arkada kalmasın. Doğrusu onların başına gelecek olan musibet onun da başına gelecektir. Onlara belirlenen vakit sabahtır. Sabah da yakın değil mi deniyor. Hazreti Lut'un karısı konusunda e, Tevrat'la Kur'an'da yine çelişki olduğu söyleniyor ve bu o ayetlerden bir tanesi, çünkü e, karısının kurtulamadığı, daha doğrusu Tevrat'ta da Hazreti Lut'un karısı kurtulamıyor. Fakat e, Kur'an'da muhtemelen bunun kader planında öncesinden bilindiği söyleniyor diyebiliriz belki. İki kitabı da uyumlu hale getirmek istiyorsak, yoksa işte biri tahrif oldu öbürü çok doğru diye tutturacaksak orası tahrif olmuş diyelim. Her neyse, takdirimizi yaşadıkları yeri alt üst ettik. Üzerlerine pişmiş çamurdan yığınlarca taş yağdırdık. Ve bu taşlar Rabbinin katında işaretlenmiştir. Bunlar zalimlerden uzak değildir deniyor. Ve hemen ardından Hazreti Şuayb'dan bahsediliyor. Medyen halkına da o gönderiliyor. Fakat Hazreti Şuayb da dinlemiyorlar. Şuayb'ın mesajı açık. Ölçüyü ve tartıyı hakkaniyetle yapın. Kimsenin malını eksik vermeyin. Bozguncular olarak yeryüzünde fesat çıkarmayın. Aslında herhangi bir e, ticarette ahlakı, genel olarak ahlakı tavsiye eden kişilerden biri. Eğer müminlerden iseniz Allah'ın bıraktığı sizin için hayırlı olandır, yoksa ben gözetleyiciniz değilim diyor. Fakat yine onlar da atalarımızın kulluk ettiklerini bırakmamızı, mallarımızı istediğimiz gibi kullanmaktan vazgeçmemizi senin salatın mı buyuruyor? Oysa ki sen yumuşak huylu, aklı başında bir adamsın diyorlar. Dünya ölçülerine göre aklı başında. Fakat o da diyor ki, ey halkım bana söyleyin ya ben Rabbimden kanıt içeren apaçık bir bilgiye sahipsem diyor. Beni deli gibi şey yapıyorsunuz ama kendinden bana iyi bir rızık vermişse vazgeçmemizi istediğim şeyleri kendim yapmak istemiyorum. Sadece gücümün yettiği kadarıyla düzeltmek istiyorum. Başarım ancak Allah'tandır. Yalnız ona tevekkül ettim, yalnız ona yöneldim deniyor. Ve bana karşı gelmeniz Nuh halkının, Hud halkının, Salih halkının başına gelen şeyleri sizin başınıza getirmesin diyor. Üstelik diyor Hazreti Şuayb, Lut halkı sizden pek de uzakta değil diyor. Belki coğrafi olarak, belki zaman olarak Lut halkından da gayet haberdarlar demek ki bu insanlar.
Fakat e, yine de dinlemiyorlar. Kabilen olmasaydı seni taşlardık diyorlar. Fakat Şuayb diyor ki ya kabilem olmasa mı taşlayacaksın? Allah'ın hiçbir bir önemi yok diyor. Daha sonrasında hükmümüz gerçekleşince Şuayb'ı ve onunla birlikte iman etmiş olanları tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Ve hemen ardından e, tıpkı Semud gibi Medyen'de yok olup gitti diyor. Ve sonrasında Hazreti Musa'ya geçiliyor. Hazreti Musa'nın yeri önemli. Hazreti Musa'yı okumak için de şimdi size bu ayetleri okuduğum e, çölden sesleneceğim. Fakat şu köprüye geri dönelim. Çünkü köprünün altını da gezmiştim. Altından da bir poz vermiştim. Bir de orayı bir görün. Sonrasında e, Hazreti Musa ile alakalı konuşalım. Sizce de dik değil mi? Yani bir kamera oyunu falan yapmıyorum. Yani dik. Kamera oyunu yok burada. Neyse hadi gidelim artık. Çok zaman harcadık burada. Görmeye değerdi ama. Yukarıda doğru düzgün konuşamadım. Çok fazla gürültü olduğu için ama gideyim şimdi de bir çöle. Biraz da çölde gezinelim. Köprüyü, nehri geçmek güzel ama asıl imtihan aslında çölde başlıyor. Köprüyü geçmek kolaydı. En azından görüyordun. Peki şimdi sıcağın altında çölde dolaşmak kolay bir şey değil. Az bir şey güneşin altında kaldık. Yüzümüzü gözümüzü ıslattık ama. <laughs> O zaman hadi görüşmek üzere. Çölde görüşürüz. Sizi buranın tatlı meyveleriyle baş başa bırakıyorum.